Elif, Poyraz sakız makinesinin başından ayrılmıyor anneciğim. İlla renkli sakız alacakmış ama makine bozuk galiba, çalışmıyor değil mi?
Ya.
Alamıyoruz. Alamıyoruz Elif, paramız bitti. Makine de bozuk. Onu mu istiyorsun? Alamıyoruz, o da bozuk.
Ya.
Ya. <laughs>
Anne.
Onu da alamıyoruz, o da bozulmuş.
Ya.
Ya yapacak bir şey yok, ne yapalım ya. Poyraz şey istiyor, makineden böyle sakız şeker istiyor. Makine bozulmuş. <laughs> Vermiyorlar.
Sen bana 2 tane ver, ben de sana 20 TL atayım.
Aa, Elif getirdi parayı. Bozuk para var mı? Elif bozuk para olsun da bozuk para atalım. Bakalım babanda var mı? 5 lira istiyormuş burası. Poyraz sonra alırız, olur mu?
Aha, aha.
Demir para lazım diyor.
Ha, bozuk, ha, madeni para mı istiyormuş?
Bak,
Sırasıyla. 5 lira var mı? Elif bak bakalım. Maalesef paramız kalmamış 5 lira. Poyraz alamıyoruz. Tamam tamam alacağız. Tamam. Baba getiriyor bak. Baba getiriyor 5 TL'yi. Hangi rengini istiyorsun?
Yok ki.
Hangi rengini gel seç.
Yok.
Buradan mı atıyoruz parayı? Tamam.
Yok yavrum, yok.
Aa, bozuk para hiç kalmamış. Ne yapacağız şimdi Elif? Bozuk para kalmamış. Burası 7 TL istiyor. Burası da 7 TL istiyor. 20 TL atsak acaba? Olmaz değil mi? Yok, kabul etmiyor. Poyraz ne yapalım biliyor musun? Gel paramızı bozdurup gelelim. Tamam mı? Hadi parayı bozdurup gelelim, sakız alalım sana.
Gel hadi gel yemek alalım.
Hadi gel. Yok, illa sakız istiyor Poyraz. Makineden. 20 TL atalım mı?
Nereye atıyorsun 20 TL?
Tamam. Parayı bozalım. O zaman parayı bozup gelir.
Parayı bozalım.
Babası parayı bozup gelsin, biz bekliyoruz hadi.
Parayı bozalım gel.
Sen boz gel hadi, biz bekliyoruz seni. Babası. Tamam, babası şimdi parayı bozup geliyor Elif, değil mi? Hangisini alacağız? Gel gel. Gel seç. Bak babam parayı bozmaya gitti. Ay yok, illa tutturdu alacağım. Tamam alacaksın zaten. Poyraz. Poyraz. Gel gel, para atacağız içine, para. Babası para almaya gitti. Bozuk para almaya gittik. Bozuk paramız kalmamış. Hangi rengini alacaksın Elif?
Ha?
Sen hangi...
Karışık geliyor.
Bakalım Poyraz'a hangi renk gelecek? Açılmıyor. Kilitli. Kilitlemişler bak Poyraz. Elif niye orayı gösteriyorsun sen kardeşine? Bunlar ne? Elif bunlar top mu? Zıplayan top.
Evet.
Buradan alma o zaman Poyraz. Bu kaybolur AVM'de, tamam mı?
Ben böyle zıplarım tutarım.
Evet. Poyraz sakız istiyor. Sakız alacağız ona şimdi. Babası parayı getirsin. Yok, sabredemiyor ki. Baksana Elif. Sabredemiyor.
Kilitlememişler.
Baba nereye gitti acaba Poyraz? Baba... Aa geliyor. Bak. <laughs> Bozmadılar parayı. Eyvah yine ağlayacak Elif. Parayı bozmamışlar. Poyraz geliyor. Eyvah eyvah kıyamet kopacak. Bak şu an babası para getiriyor zannediyor ama maalesef para kalmamış. Bozmuyorlar değil mi? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Hadi gel önce yemek yemeye gidelim, olur mu? Tamam, babam bir de oraya soracak bakalım bozuk para var mı diye. Olur mu? Hadi gel Poyraz. Ay yürüyen merdivenler.
Gel oğlum.
Hadi gel.
Gel.
Gel gidelim sakız almaya gel.
Gel gel sen sakız alayım gel.
Hadi gel Elif sen de gel.
Gel sen sakız alayım gel.
Gel Poyraz'a sakız alacağız şimdi gel. Parayı bozalım tamam mı? Sakız almaya geleceğiz sonra. Hadi bakalım bozuk para kalmamış. Biraz markete gitti. Kendine kurabiye aldı. Getireyim mi kurabiyeleri Poyraz? Açalım mı? Bakalım nasıl kurabiyeler almışsın sen. Poyraz bunları hiç beğenmedim. Elif şunlara bakar mısın? Onları baban almıştı. Bunları da ben aldım. Bunlar onlara bin basar. Frambuazlı da varmış biliyor musun? Frambuazlı, tahinli, zeytinli hepsi var. Hangisinden getireyim size şimdi?
Hepsi.
Hepsinden getireyim mi?
Bir tane.
Tamam şimdi bir tane tabak çıkaralım önce. Bakayım önce bakalım baban ne yapıyor Elif. Bir dakika dur bakalım. Bakalım. Hiç ders aldı mı bakalım. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz tamam mı? Poyraz sana emanet.
Hadi gideceğim.
<laughs> Elif Elif gel gel. Gel anneciğim gel. Bizim kızmamız gerekirken o bize kızıyor. Görüyorsun değil mi? Hadi Poyraz koş babanın yanına. Koş elmanı ye bari orada hadi. Gel biz kurabiye yapalım seninle Elif gel. Kurabiye dolduralım tabaklara. Ama sana getirmiyoruz.
Yemeyeceğim.
Sana getirmiyoruz. Çay demliyoruz.
Aa gelsene içeri.
Aa değil mi ya? Tabii Poyraz'a çok sahip çıktın ya.
Getir içeri getir.
Akşam akşam bak gördün değil mi? Demek ki çocuk kaçırılsa senin ruhun bile duymayacak. Sen böyle ya telefon ya televizyon.
Vallahi var ya siz gelirken şöyle götürdünüz. Plan kurdunuz değil mi?
Tabii tabii aynen aynen. Evet plan kurduk. Evet evet. Babam bizden çay istiyor. Poyraz. Baksana almış bile. <laughs> Onu mu aldın o peynirli?
Ben de aldım.
Onu mu aldınız? Bu frambuazlı Elif. Bu çok güzel. En sevdiğim bu benim zaten o kurabiyelerden. Poyraz'ın aldığı da güzel ama. Yok o onu istiyor. Elif ver onu. Elif ver onu sen. Ondan var başka. Ben sana veririm. Otur ama. Gel burada otur ama tabağa koyalım. Evet tabağa doldurup öyle yiyelim. Tamam mı? Otur Poyraz ısır bak içinden çilek çıkıyor. Ne oldu? Tiplere bak. <laughs> Ekşi geldi galiba Elif. Elifciğim ayakta yeme. Ayakta yemiyoruz. Bak içini göster Poyraz'a. Bak Poyraz görüyor musun çilekli. Bak içinden çilek çıkıyor. Sen de ısır. Bak şu onu isteyecek bak. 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 Ne oldu? <laughs> Elif hadi sen bunu al bu defa da Elif.
Ya bak.
Elif ısır onu anneciğim. Hayır ikisi senin olmaz. Hey bir tanesi senin Poyraz. Otur buraya. O hareketleri yapma çok ayıp. Ne kadar yaramaz bir çocuk diyecek herkes sana biliyor musun? Otur bakayım şöyle şuraya. Elif'ciğim sen de ödevlerini yap anneciğim tamam mı? Ben de şimdi bir çay demleyeceğim. Sonra bahçeye inelim ve yavru kedilerimize bakalım mı? Bakalım yavru kedilerimiz ne yapıyor Elif? Dur bir dakika şuradan da bakayım Elif. Yavru kediler gözüküyor mu acaba? Dur bakalım arkadaşlar. Bahçemize yavru kediler geldi. Bir tane kedi doğum yaptı bahçemizde ve yavruları var.
Nerede? Aa Elif. Elif oradalar.
Böyle.
Elif bak.
Zemine.
Bak. Gördün mü?
Anne ya yavruları nerede?
Yavrusu orada, görmüyor mu?
Aa!
Bak. Bak o şeyin içine girmişler. Kutunun içine. Hadi aşağı inelim mi?
Nasıl da denk geldi?
Değil mi Elif? Bak.
Bir dahaki yerler.
Baban onlara, hayır baban onlara yemek veriyor. Sakın verme, onları yemezler. Tatlı zararlı. Baban onlara mama veriyor. Sürekli veriyor anneciğim. Yaş mama veriyor, kuru mama veriyor.
Bizden daha önce kahvaltı yapıyor.
Tabii tabii. Evet, baban erkenden kalkıp onları besliyor zaten, merak etme. Onların karnı tok şu anda. Hadi biz bunları yiyip aşağı gidelim mi kedilerimizin yanına? Poyraz gördün mü? Orada kim var? Bak. Onun adı ne? Çağır onu. Miu gel. <laughs> Miu gel diyor Elif, duydun mu? Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız?
Anne. Anne.
Ne oldu? Babanızı mı korkutuyorsunuz Elif? Nerede? Bak kızacak şimdi size. <laughs> Yapmayın yapmayın. Hadi gelin çocuklar, içeri gidelim. Elif hadi gel. Haydi Poyraz, senin ayağında çorap yok zaten. Niye çıktın böyle? Hadi gelin bahçeye iniyoruz. Koş koş.
Ya buranın hali ne ya? Daha yeni topladım ya. Sonra da annem bana kızıyor. Al işte. Gel bana yardım et ya. İşin gücün dağıtmak. Gel bari yardım et. Sen dağıttın. Ben niye topluyorum acaba? Aşkına Poyraz sen orada ne yapıyorsun? Dur bakayım be. Ha? Aa, anne!
Poyraz'la Elif'e boncuklu yoğurt aldım. Çok beğenecekler.
Anne! Anne!
Ne oluyor ya? Bu kız niye bağırıyor ki?
Anne! Anne! Anne!
Elif ne oldu?
Bir dakika anne, ilk önce bir su içmem lazım.
Ne oldu anneciğim? Su mu içmen lazım? Aa, Elif ne oluyor sana? Elif. Kızım ne oldu? Niye nefes nefese kaldın Elif? Söylesene. Ay Poyraz da yoğurdu aldı ya. Anneciğim beraber yiyecektiniz ablayla. Elif ne oldu?
Anne.
Kızım söylesene çabuk ne olduğunu.
Anne balkonda astronot var.
Ne?
Evet.
Ya of Elif, ben de dedim ki bir şey mi oldu ya? Ya benimle dalga geçmeye mi geldin anneciğim ya?
Anne dalga geçmiyorum. Gerçekten gel de bak istersen.
Balkonda astronotun ne işi var? Ay Poyraz boncuklu yoğurdu yere düşürdü ablası. Kızım aa, gerçekten de bu nefes nefese kalmış. Elif ciddi misin? Hadi gel o zaman gel. Ya uf, nereye geliyorsun anneciğim, ben kendim bakarım ya. Astronot varmış. Hani nerede? Nerede Elif? Kızım burada hiçbir şey yok.
Anne oradaydı.
Dalga mı geçiyorsun? Bir dakika dur.
Anne bu.
Açalım şu kapıyı. Nerede gördün? Söyle bakalım bana. Açsana kapıyı. Ha, kapı da açılmıyor.
Bak kapıyı da kilitlemişti işte. Ben zar zor açtım şimdi.
Hayır. Nerede gördün? Söylesene. Kızım balkonda bir şey yok. Elif sen rüya mı gördün?
Anne aşağıda.
Ne diyorsun ya? Ne aşağıdası? Nasıl yani? Bir dakika dur. Şu camı açalım. Ay cam da açılmıyor. Bir dakika. Bakayım. Hii! Bu ne ya? Gerçekten astronot ne iş var sitede? Elif.
Elif astronot geziyor burada.
Anne ben sana demiştim.
Elif yanlışlıkla bizim siteye iniş falan mı yaptı?
Anne evet yanlışlıkla.
Aa! Elif ama bir şey diyeceğim. Sen bana balkonda gördüğünü söyledin.
Anne aşağıya inmiş, evet.
Balkondan aşağı mı indi? İnanmıyorum. Bu da ne böyle ya?
Anne belli olmasın diye camı da kapatmış.
Elif o nasıl aşağı indi? Şuna bak. Aa, hadi biz içeri gidiyoruz. İçeri o şimdi uzaya falan gidecektir birazdan. Onu almaya gelecekler. Elif bana bak, içeri gidiyoruz tamam mı?
Astronot hadi eve gel, hadi hadi annem duymasın. Bekliyorum seni hadi. Bekliyorum seni, hadi eve gel.
Elif gelsene anneciğim. Hala neden gelmiyorsun içeri?
Anne tamam geldim.
Kapat kapıyı kızım, o şimdi gidecek hadi. Gel bakalım, çek perdeyi de. Çek perdeyi, çek çek çek. Bir daha da gelmesin buraya. Hadi gelin biz boncuklu yoğurdumuzu yiyelim. Elif hala ne yapıyorsun orada anneciğim? Gelsene buraya.
Anne bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadın mı? Ne yapıyorsun? Kimle konuşuyorsun?
Anne ben bir şey yaptım ama bana kızmayacağına söz ver.
Ne yaptın Elif? Bu kim? Elif kim geldi söylesene.
Anne ben çağırdım.
Sen mi çağırdın? Kimi?
Astronotu.
Şaka yapıyorsun. Ne saçmalıyorsun anneciğim? Neden böyle bir şey yaptın? Eve mi çağırdın astronotu?
Evet.
Elif bak dalga geçiyorsun değil mi benimle? Bir dakika. <gasps> Ne yaptın sen? Astronotu eve mi çağırdın gerçekten? Elif çabuk kapat kapıyı, gitsin anneciğim.
Hayır anne bak içeri alacağım. Bak izle.
İçeri mi? Ay geliyor zaten bu içeri. Elif niye çağırdın bunu anneciğim? Kızım bıraksana şunun elini.
Ya.
Ya tanımadığın astronotu eve mi alıyorsun gerçekten?
Hayır anne o benim eskiden arkadaşımdı.
Ya sen ne diyorsun kızım?
Evet anne ben saklıyordum senden.
Rüya falan mı gördün Elif? Ne diyorsun?
Ben senden saklıyordum.
Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat anneciğim. Bütün komşular duyacak şimdi evimize astronot geldiğini. Polisi çağıracaklar yoksa eve.
Anne!
Kapanmıyor mu? Aa Elif sıkıştı oraya Elif. Elif gel buraya Elif. Elif gelsin anneciğim. Elif'i sıkıştırdı. Bu nasıl bir astronot? Sırtında kocaman da bir tüpü var. Şunu düğmelerine bassam acaba gider mi? Elif hangisine basayım anneciğim? Ay durmuyor ki yerinde. Acaba kırmızı turuncu mu yoksa maviye mi bassam?
Anne maviye bastım.
Maviye mi bastın Elif, ne yaptın? Robota mı dönüştü bu? Ne yapıyor böyle? Aa eve doğru geliyor. Elif içeri geliyor.
Anne!
Elif neden çağırdın anneciğim? Ya şuna baksana ya.
Gelemezsin buraya.
Aa odasına da almıyor. O zaman salona mı getireceksin astronotu? Getir bakalım o zaman Elif.
Anne sıkıştırdı.
Sıkıştırdı mı? Çık oradan, çık çık, kurtul. Çekil kenardan, çekil anneciğim.
Sıkıştırdı.
Şimdi salona doğru gelecek Elif.
Anne!
Sen git otur bakalım. Ah geliyor işte, gördün mü?
Anne geliyor.
Peşinden geliyor Elif. Bir dakika, bir şey istiyor galiba. Elif bir şey istiyor. Bir şey diyeceğim, onu kandırmamız gerekiyor. Düğmeme bas diyor. Hangisine bassam acaba?
Hangisine?
Turuncuya basacağız bir dakika. 1, 2, 3. Ne oldu şimdi buna? Ne oldu şimdi? Elif bu ne istiyor?
Anne karnı acıkmış bak.
Karnım acıkmış kızım. Astronotun karnı mı acıktı? Ne vereceğiz ki ona Elif? Evde de bir şey yok ki anneciğim.
Anne çilekli yoğurtlar.
Ona mı verelim diyorsun? Hadi getir o zaman. Getir bakalım verelim. Aa, Elif'in peşinden gidiyor bir de bu astronot.
Ya gelme.
Elif bir dakika, başka bir şey verelim. Dur dur, onu kandıralım anneciğim. Elif sihirli şekerlerden verelim. Gönderelim evden. Olur mu?
Anne Hayır, o benim eski arkadaşım.
Hayır, ben onu göndereceğim Elif. Bekle bakalım şimdi. Bak ne yapacağımı biliyorum. Poyraz anneciğim ne var orada? İşte aradığım şeyleri buldum. Kesinlikle bununla kandıracağım onu. Elif gel, Elif gel gel gel. Elif gelsene anneciğim.
Yerse arkadaşım astronot.
Aa, bunlar kutu kutu pense oynuyor. Şunlara bak ya. Hangisiyle kandırsak acaba? Aa, aldı bile elimden. Astronot hepsini aldı.
Bırak, onlar bizim işte.
Elif.
Bizim işte.
Vermiyor.
Bizim işte.
Elif vermiyor. Sen buraya gel. Elif buraya gel anneciğim ya. Baksana Elif kandırdı bizi. Sen de kek mi istiyorsun Poyraz Ali? Ay paramparça yapmış bu keki de ya. Gidiyor galiba. Elif bir şey söyleyeceğim. Son bir tane düğme kaldı. Evden nasıl göndereceğimi buldum onu. Elif son düğmeye basacağım ve gidecek bence.
Hayır, hayır.
Kesinlikle anladım şimdi ne yapacağımı. O ne yapıyor ya? Aynanın önünde bir şeyler yapıyor. Ben şimdi çaktırmadan onun kırmızı düğmesine basacağım ve evden göndereceğim. Hadi bakalım.
Anne en son.
En sondaki evet 1, 2, 3. Elif! Elif bir şey oldu. Ne olduğunu anlamadım Elif, düğmeye bastım ama. Elif Poyraz'ı götürüyor. Kardeşini götürüyor. Elif baksana anneciğim. Kardeşini aldı gidiyor. Ne yaptım ben ya? Keşke basmasaydım düğmeye.
Anne, mavi düğme bastım.
Mavi düğme durdu.
Oh, oh.
Durdu.
Şimdi kardeşimi almam lazım.
Aferin kızım. Poyraz al. Poyraz al kucağından indir anneciğim. Ay ben de gelemiyorum ki oraya. Bıraktı Poyraz'ı. Gel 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 buraya gel. Çabuk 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 Elif buraya gel. Buraya gel Elif, gel gel gel. Poyraz'ı almadan gitmesi lazım.
Anne!
Elif dolandı. Elif bir dakika kurtaracağım seni. Seni götürüyor Elif bu defada.
Anne beni götürüyor, yardım et.
Bir dakika Elif bir dakika dur, durduramıyorum ki, dur turuncuya basayım. 1, 2, 3. Durdu. Elif durdu.
Anne çekilmiyor ki.
Çık çık çık. Çık sen git. Sen git, ben onu göndereceğim. Sen git.
Kardeşim.
Şimdi devam ediyoruz. Kırmızıyla onu gönderiyoruz. 1, 2, 3. Ve evet gidiyor işte bu kadar. Evet. Hadi bakalım git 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 git. Hadi Poyraz sen gitmiyorsun Poyraz. O gidecek. Evet sana da bay bay. Elif bay bay yapıyor bir de. Poyraz da ona bay bay yapıyor.
Bay bay.
Poyraz kapat. Kapat Elif kapat kapat. Poyraz kapat. Kapat da kurtulalım şu astronottan. Gel. Hayır hayır tam. Aa, öpücük atıyor ya Poyraz, sen ne yapıyorsun? Öpücük mü atıyorsun anneciğim? Hadi gel. Gel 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 içeri gel. Poyraz gel, şekerleri alalım. Kapat kapıyı anneciğim. Aferin oğluma. Hadi gel bakalım, kurtulduk astronottan annem. Koş bakalım. Elif neredesin? Elif şekerleri de burada bırakmış. Elif bunlar bize kaldı. Gel bakalım Elif. Hadi gel. Gel gel bunları beraber yiyeceğiz şimdi.